Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ponçiklerle birlikte kanalımıza hoş geldiniz. Ne habersiniz, değil mi? Ponçikler bir hoş geldiniz deyin izleyicilerimize. Bak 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 bak. Maya'ya bak. Arkadaşlar bugün size ekranda gördüğünüz o kedileri çıldırtan bir malzeme var ya, yuvarlak top. Onu kullanmayın abi. Kullananlar varsa kullanmasınlar. Zaten kullananlar onun zararını büyük bir ihtimal görmüşlerdir. Ben gördüm. En baş Pamuk onu kullanmaya başladığında yanağının şurasında, hatta bir videoda var, onu göstermiştim. Burası neden böyle oldu demiştim hatta. Öneri falan almıştım sizden, istemiştim daha doğrusu. Burası komple yara olmuştu. Ben sanmıştım ki kurtlanmıştı. Hani burası böyle komple açılmıştı. Hani deriyi meriyi soymuş götürmüştü. Orada kan falan da yok tabii ki de baktığımda. O taş büyük bir ihtimal nasıl bir şey oluyorsa buradan yonuyor, buradan götürüyor. Yani bu sürttükçe Pamuk ona sürtündükçe buradan sıkıntı yaptı. Sonra ya Pamuk'ta ben onu anlayamadım ne olduğunu, yara neden olduğunu anlayamadım. Sonra Zilli biliyorsunuz doğum yaptıktan sonra birkaç gün çıkmadı. Ondan sonra Zilli'ye onu koklattım, denettirdim. Zilli de aynı şekilde yapmaya başladı. Birkaç gün sonra baktığımda aynı şekilde Zilli'nin de yanağında yara olmaya başladı ve buralar açılmaya başlamıştı. O anda da anladım ki bunun kedilere bir faydası yok. Aksine daha da zarar veriyor. Yara yapıyor yanaklarını. Ha, herkesin kedisinde olur mu olmaz mı bilmiyorum ama Pamuk çık oradan. <laughs> Hareketlere bak. Tamam aşkım, vallahi anan orada. Anam burada, tamam. Herkesin kedisinde olup olmayacağını bilmiyorum ama Pamuk'la Zilli'de oldu. Aha, anaları mama veriyor şu an. Koş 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 koş. Mama yemin koş. Mamacıklar mamacıklar. Gitsinler karnlarını doyursunlar onlar arkadaşlar. Biz de konuşmaya devam edelim. Onun sebebini buldum. Çok şükür iyileşti. Zilli de Pamuk da iyileşti. Onun da kapağını kapattım arkadaşlar. Orada duruyor. Onu sökeceğim. Atacağım onu. Tavsiyem kullanmayın. Ya da ben mi yanlış kullanıyorum bilmiyorum ama yanlış kullanacak diye bir şey yok. Takıyorsun duvara, geliyor sürtünüyor. Onu kokluyor falan filan, sürtünüyor yani. Ama burasını durmadan sürte sürte ısırmaya çalışıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir de sert olduğu için taş büyük bir ihtimal o. Taş gibi zaten. Olmuyor arkadaşlar. Yaramadı.
Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Hani deneyimlediğim video şeyleri de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Paylaşmak istiyorum ki siz de eğer almayı düşünüyorsanız almayın. Aldıysanız da zaten kullanmayın. Atın gitsin. Yazık etmeyin kedinize. Hani ondan sonra dersiniz burası nasıl yer oldu, ne oldu falan filan. Bu aklınıza gelmez. Gelmiyorsa bu videodan sonra gelsin. Yani faydalı bir şey değil. Herkese şey yaptılar ama ben faydasını görmedim. Zararını gördüm arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ponçikleri size göstereceğim. Emcüklemeye başladılar ponçikler. Yani biraz ponçikleri izleyelim. Bu arada Pamuk'un 4 tane yavrusu kaldı. Onu da söyleyeyim. Üzülerek söylüyorum ki Luna öldü arkadaşlar. Nasıl öldüğünü sormayın çünkü ben de bilmiyorum. Eve geldiğimde yatağın üstünde ölüydü. Hani gerçekten nasıl olduğunu bilmiyorum. Hasta değildi. Gayet sağlıklıydı. Oynuyordu, zıplıyordu her yere. Ne bileyim ya boğazına bir şey takıldı, kaldı. Her şeyi çünkü yemeye çalışıyorlar burada. Ama ne yemiş olabilir, ne takılmış olabilir bilmiyorum. Ya da yemek yerken, kuru mama yerken boğazına genzine mi kaçtı, ne oldu? Nefes mi alamadı? Ya da Pamuk bazen bunları bir yerden bir yere taşımaya çalışıyor. Taşımaya çalışırken boğdu mu? Hiçbir fikrim yok. Ama Luna öldü arkadaşlar. 2-3 gün oldu. Ve şurada Leo var arkadaşlar. Leo da Zilli'ye yapışmaya başladı. Zilli'nin yavrularıyla birlikte takılıyor ve Leo çok zayıfladı. Leo da bir şey yemiyor. Sadece süt içiyor. Yani bu Pamuk'un büyük bir ihtimal sütü yetmiyor. Yani 3 taneye anca yetiyor. Yani Leo buradan faydalanamadığı için Zilli'nin şeyine geçti diye tahmin ediyorum. Ama ne kadar da emse de Zilli'yi kilo alamıyor. Hala zayıf. Ona şimdi vitamin takviyesi vermeye başladık. İnşallah kendini toparlar. Gördüğünüz gibi bak nefes alırken de biraz şeyi alıyor. Seri alıyor ve çok şişkin oluyor. Bak karnını çok şişiriyor.
Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Gerekirse elimle beslemeye çalıştım ama yemedi. Hiçbir şey yemedi. Ne yaptıysam yediremedim arkadaşlar. Bak buraya birisi işemiş. Bak şuraya birisi işemiş. Ne zaman işemiş bilmiyorum şimdi bak. Ha, biri işemiş. Belki de Leo işedi. Leo çünkü tuvalete gittiğini görmedim ben şu ana kadar. Bilmiyorum, belki de gidiyordur ama yok. Leo işemiş olabilir oraya ya. Öyle tahmin ediyorum bak. Çünkü bunlar geziniyor her yere. Tuvaletlere falan da gidiyor da Leo ne bileyim küçük bebeklere sardı. Tuvalete de gitmiyor. Gezmiyor da dolaşmıyor da. Full yatıyor. Zilli yemiyor. Full yatıyor yani. Başka hiçbir şey yaptığı yok. Bu yüzden de zayıfladı. Hasta mı değil mi bilmiyorum. Vitamin takviyesini denedikten sonra bakacağım arkadaşlar. Eğer ki baktım vitamin takviyesi işe yaramıyor, veterinere götüreceğim. Ölmezse. Ölmez gerçi de. Çünkü süt emiyor şeyden, zilliden. Yani aç değil. Yani karnını doyurabiliyor. Pamuk da her daim yedirmiyor bunlar tabi. Ara ara yediriyor. Yemekleri orada. Bir de bunlara yemek aldım. Yaş mama aldım. Bir koli. Bir de yeni gelen bir tavşan etli vardı. Tavşan etli aldım. Yavruları aldım gerçi de. Yavrular da işte dediğim gibi değişik, anlam veremedim valla. Bir yiyorlar bir yemiyorlar. Demek daha vakitleri var. Ama aç kalmalarını istemiyorum arkadaşlar. Tavuk alıyorum dediğim gibi, şu an kanat var. Yediler, doyurdular karınlarını. Yatışıyorlar şu anda. Havluyu da değiştirmem lazım. Zamanı gelmiş, kirlenmiş. Yani bunu da daha yeni serdim yani. Bunu da yeni serdim. Hemen oraya işemiş. Şimdi annem bu videoyu görecek, hemen diyecek ooo. Hemen yorganı, hemen yorganı. Yorganı işiyor bunlar diyecek. Ben de yeni gördüm vallahi, bilmiyordum. Zaten yaz geldi daha. Yorgan zaten atılacak, temizlenecek. O yüzden şu anlık pek bir şey yapmıyorum. Ama Leon'un gerçekten tuvalete gidecek kadar bir şeyi yok. Yürümüyor. Önceki şeyinden eser kalmadı Leo'da. Bir anda eridi ya. Anlamadım niye böyle. Leo acaba Luna'yı ne bileyim Luna'yı ölürken gördü de ondan mı etkilendi?
Hiç anlam veremiyorum ya. Bilmiyorum ama nazar falan değmemiştir umarım. Okuyorum tabii ki de onu da. Siz de bir okursanız çok sevinirim. Maşallah derseniz çok sevinirim. Çünkü nazar değmesi gerçekten kötü bir şey arkadaşlar. Lütfen nazar değdirmezseniz yavrucaklara çok sevinirim. Bir maşallah demeden geçmeyin. Lütfen rica ediyorum. Şey de burada arkadaşlar. Kapattım onu. Göstereyim de ondan sonra burada bak kapattım. Neden kapattım? Çünkü bak rengi de biraz değişti. Ya hep zillinin pamuğun kanları var. Yani tabii üstünde gözükmüyor şu an, kurumuş da. O zamanlar kanlıydı. Islaktı yani. Full. Zilli de buradan taşındı. Buralara taşındı. Buralarda tuvaletler, şeyler. Temizliğimizi yapıyoruz günlük. Aha, ne oldu? Niye bıraktın yavrucakları? Ha? Yedirseydin biraz daha ponçikleri. Evet arkadaşlar, bu şekilde yani dediğim gibi kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bana göre kediye zarar veriyor. Herkes çok tavsiye ediyor ama zararından kimse bahsetmiyor. Faydası yok. Ne faydası var? Sadece kedi oyalanıyor ama işte oyalanarak kendine zarar veriyor. O içindeki şeyi yüzünden. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eğer ki siz de böyle durumlar yaşadıysanız, siz de gösterdiğim malzemeden, ismini de unuttum onun tabii ki de. Kedinize bir zarar olduysa yorumlarda buluşalım. Seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.